Arkadaşım, kız arkadaşım on bin elmas bastım. Sen burada ne yapıyorsun?
She doesn't take it slow. She's putting on a show.
Oy.
She's acting like a pro.
Oy. O ifade çekiyor.
Oh baby, let's go. She doesn't take it slow.
Oy.
She's putting on a show.
Headshot atabilir miyim? Oy.
She's acting like a pro.
Oy.
Oh baby, let's go.
Oy. Selamun hello. Ne haber gençler? Özlemişim sizi ya gençler. dört beş gündür yoktum. Hastanedeydim arkadaşlar. Biraz e, göz kırptığım gözümden birazcık hastaydım diyebilirim arkadaşlar. Çok derine girmek istemiyorum. Her neyse işte atlattık bir şekilde arkadaşlar. E, ekran siyah beyaz, o yüzden kusura bakmayınız. Bir haftaya bir şeyim kalmaz diyorlar ama bakacağız arkadaşlar. Her neyse bugün elmas harcama artı dört versus bir falan filan yapacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız üzücü bir olay olmuştu arkadaşlar. Üzücü olay da neydi? on bin elması şu elimde gördüğünüz tırpana basmıştım. Bir süredir oyunda yoktum ve hesaba girdiğimde bir sürü etkinlik birikmiş. Artı arkadaşım, kız arkadaşım. Açayım mı arkadaşlar? Gerçi başlıktan görürsünüz ya. Açıyorum gençler. Açıyorum. Dınanını. dokuz elması arkadaşlar. on bin elmas bastığım tırpanı çıkartmış. Bak dokuz elmasa on bin elmas bastığım tırpanı çıkartmış. Bunun mantığını siz kurun arkadaşlar ya. Yani hesapta bence sorun yok ama bende bayağı bir sorun var arkadaşlar. Hani sonda çıkan şeyler, buna yedi bin elmas gitti. Buna altı yedi bin elmas gitti. Bu <laughs> bende bence sorun var arkadaşlar. Bende hep sonda çıkıyor nedense. Neyse on bin elması keşke basmaz olaydım arkadaşlar. dokuz elmasa yar oldu bize. Bunların hepsi bende var. Seçkin bilet yüz elmasa geliyor arkadaşlar. Direkt seçkin bileti buradan alalım bakalım. Bedavaya seçkin pası fullledik. kırkıncı seçkin pas diyor arkadaşlar. kırkıncı ne demek ya? Bunu almışız arkadaşlar. Bu unisex zaten. Kız erkek giyilebiliyor. Buradan şu kostümü alayım. Bu kostüm galiba bende yok. Tamam, bu kostümü aldık. Bu pembe kostüm bende var arkadaşlar. Daha açmamışım ama bunu alalım arkadaşlar. Bu bende yok. Yeni gelmiş zaten. Böyle aldık bunu da, mükemmel. Pembe kostüm vardı. Şunu al baba. Buradan bu buz duvarı galiba bende yok arkadaşlar. Baktım az önce. Buz duvarını da aldık, mükemmel. Başka bu buz duvarı da yokmuş galiba arkadaşlar. Bunlar beleş gelmiş ama ben almamışım bunları ya. Şaka gibi. Tamam, bu kadar herhalde arkadaşlar derken kırk yedi tane buz ne demek oğlum? Buradan arkadaş çağrı falan filan gelmiş arkadaşlar. Ee, oyuna geri dönenler benim I D'mi girerse sevinirim. Belki otuz bin elmas patlatırız. Oyuna o kadar girmemişim ki bir sürü görev birikmiş var ya. Neyse buradan seçkin bilet ödülleri var. Bunları aldım sayın arkadaşlar. Video uzamasın. Atölye gelmiş, bakayım atölyeye. Atölye basalım biraz arkadaşlar. Bakalım ne çıkartacağız. Derken boş attı. Şöyle bir şey çıktı. Şablon çıktı galiba. Mükemmelsin. Evrim taşım olsaydı iyi olurdu ya.
O derken evim taşı attı. <laughs> Gayipten mesaj aldı herhalde oyun. Evet boş attı. Bir tane basayım böyle tekli. Bastım. Boş attı. Verirsin bir şablon bir evrim. Verirsin. Bir şablon verdi. Mükemmelsin. Abi ya. Abi ya. İşte bunu bir sonraki videolarda alırız arkadaşlar. Buradan sihirli küpe böyle bir kostüm gelmiş arkadaşlar. Bu bende galiba yoktu. Yine de alalım bunu. Bir sürü kostüm aldık abi, şey değil mi? Oğlum bunlar boş ya. Tırıvırı boş şeyler. Geçelim. Oy, üç tane kostüm aldık. Mükemmel arkadaşlar. Bunları açmayacağım tabi. Like'lara abone olun arkadaşlar. beş bin like'ı görürsek bunların hepsini tek tek açacağız arkadaşlar. Gençler sizce böyle mi yoksa böyle mi? Drill tayfa olalım mı? Drill takılmak istemiyorum ya. Böyle olalım. Bir dört v bir gider. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Yıllardır böyle V S'lere önceden de S S S diye diye çocuklara da öğretmişim. Vallahi kralsınız gençler. Başlıyorum şöyle. Oba, mükemmel duruyor ya. İyi gitti derken Adem ne yapıyorsun Adem, arkamdan vuruyorsun. <laughs> Bir dakika ya, çok takılıyorum ya. Bir dakika şöyle aldım birini. Bir dakika şu ayarlarımı düzeltebilir miyim? Oy kafasını <laughs> aklından geçtik adamın var ya. Oy uçana kaçana. Öyle gitseydi var ya çok güzel olurdu. Oy. <laughs> Şöyle hop. Alın size money. <laughs> Uhu. Bunlar koşabiliyormuş. Aynen. Oo koşulabiliyor. Oy aldım yerine. Oy oy aman aman. Şöyle eğilerek bir vuracağım. Oha oha takılmaya. What? Abi bu emülatörlere bir şey oluyor ya. Mükemmel aldık bunu da. What? <laughs> Mükemmel bir ace daha attık gençler. Pantolon bayağı drill'e kaçıyor. Böyle keko meko ayağına yatıyoruz var ya. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Oy, o neydi? Oy! Abi vuruşa bakar mısın ya? Hala takılma var ya. Bir G G. Evet oyun dondu. Kankacığım öyle koşma. Sen de öyle koşma. ikide iki. Güzel vurduk. Oha kaç kişi? Ay. dört vs birin zorlukları yahu. Hala bu oluyor mu? <laughs> Ay arkasından mükemmel geldik ha. G G. Ay iki G G.
First blood.
What? Allah'ım kanka P C'sin tamam da niye A V M ya? Biz de sert olabiliriz aşko. Kaldırıyor mu? Ölüm kaldırmak yasak la. Böyle alır mıyım? Oy bunu da aldık. Ya arkalama ya. İlk elin günahı olmaz aga. Minik ne yapıyorsun minik? Pişt. <laughs> Saymadı. Onu saydı.
First blood.
Aa, üstüne koştum. Evet. O ifade çekiyor. <laughs> Yalnız oradan bakan var sandım ama bakan yokmuş. Varmış. Oy görmeden vurdum ha. Şöyle var mı bir kişi daha? O da gitti. üçte üç. Var mı dörtte dört? Yapma be.
First blood.
Tamam, güzel aldık. Ne yapıyorsun orada? Oy. Mükemmel ama var ya. <laughs> Like atanımız bol olsun yahu. Mükemmelsiniz gençler. dört like aldık. Sizler de videolara like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da beğeni atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, o da var. <laughs> Hatta dur, ağaç kakan zamanı. Biraz fantezi yapalım arkadaşlar. Şu arkadakini alabilsen güzel olacak da. Tamam, birini düşürdüm. <laughs> Arkadakini düşürecektim, o geldi.
First blood.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi? Oy, tam şarkının ortası. <laughs> Mükemmeliz ya. Sen de yer misin çocuk adam? Ya kanka gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Yumruk özelliği var aga. Oh, biz kafa atalım, adam tek yumruk. Al sana. Al sana nobody. Oy, huhu. Kendimi seviyorum abi ya. Şöyle sana da bir zıplayıp headshot atabilir miyiz? Oy, ikide iki. Ne yaptık lan biz öyle? <laughs> Aha muazzam, bazen sana diyorum ki hilesin sen kanka. <laughs> ikide iki bir de. Kendimi seviyorum abi ya, var ya. Kankacım olmuyor ama, olmuyor ama. Rush yapsanız. Oy mükemmel aldık. Ay bunu da mükemmel aldık. Kasıyor lan.
Triple kill. Ace.
Mükemmeliz be gençler. Mükemmeliz be gençler. Kankacım sen orada ne yapıyorsun? Drop'tan. <laughs> Bak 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 bak, toksik oyuncular. Al sana toksik oyunculuk.
Ay eğilip vuracaktım ya. Ay var ya eğilip vuracaktım. Aga be. Neyse helal olsun, güzeldi güzeldi de. U M P basit silah ya. Direkt kafaya gidiyor otomatik olarak. Bunu dedim diye şimdi kafa atamayacağım diğer silahlarda var ya. Attım bir. Abi ikisi de açık bekliyor. Kardeş misiniz siz ya? İkiz misiniz ya? Oha nasıl ölmedi lan? iki yüz otuz sekiz mi ne vurdu? İki kişi çıkmış. Ay üstüne koştu.
First blood.
Ha, ha üstüne koştum ya. Nerede? İyi çıkardım.
İyi çıkardın.
<laughs> Mükemmel. Yine üstüne koştum abi, çıldıracağım bu çocuğa ya. Kanser etti bu çocuk beni var ya. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. O çocuğa direkt dalasım var ya. Vallahi sinirlendim ha. Öyle bir sinirlendim ki. Gel la gel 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 gel.
First blood.
Ya diğeri vurdu. Allah'ım ben bu çocuğu vuramayacak mıyım ya? Sadece o çocuğu oynayacağım var ya. Çocuğu zemzemle yıkamışlar ya. Vallahi zemzemle gusül abdesti almış vallahi billahi ya. <laughs> Kanka çok oyaladım var ya. Al sana kankacığım. Şükür ya. Bak üstüne koşmadım bu sefer değil mi?
Double kill.
Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Nasıl ölmezsin? Ay ya.
Triple kill.
Kankacığım yani taramayacaksın kankacığım. Tararsan böyle olur.
First blood.
Ay ona nasıl vuruştu lan öyle. Ay.
Triple kill.
Uy. <laughs> Sana ne yapalım böyle? <laughs> Yani bunun editte bir saat.
First blood.
G G. Oy mükemmel vuruş. Şöyle seni de alabilir miyiz matmazel? Hatta seni pompalıyla ya bunu.
Triple kill.
Oy. O neydi? Vallahi var ya mükemmel la. Biraz da M P kırk oynayalım. Baba adam nereye çıkmış? Skyler'lar yakışmıyor yahu. Kankacım. Bak bu drillci var ya, bu drillci. Ay. O neydi?
First triple kill.
Uy, gençler hile miyiz lan böyle? <laughs> Güzel vuruşlar severiz. Kanka sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun?
Lan vur. Abi tak tutukluk yaptı. Ay. <laughs> Yat lan yere.
First blood.
Yat lan yere. Lan. Bak bir bu iyi oynuyor.
Triple kill.
Helal lan sana vallahi var ya. Kralsın lan sen. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Duvar arkası ben de vururum kankacım, yapma etme eyleme. Canlı yerim. Sen de gel matmazel.
First blood. Double kill.
Lan öldü sandım.
Triple kill.
Ay, huhu, nobody'yiz gençler ya. Sarı gören var mı? <laughs> Gönlümdeki yarayla bıraktın beni baş başa. Mükemmel bir oyundu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyenler cansınız. Gerçekten seviliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.